Merhaba herkese, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu kez sizlerle Huawei'nin Türkiye'de satışa sunduğu uygun fiyatlı yeni tabletiyle ilgili deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Bir tablet için fazla bütçeniz yoksa ama hem kendiniz hem de aile üyeleriniz kullanırken keyif alacağı bir tablet arıyorsanız işte karşınızda Huawei MatePad SE. Tabletler bilgisayar ve telefon arasında kalan cihazlar olarak bilinseler de günümüzde çok daha fazlasını yapabilen çözümlere dönüştü. Klavyeyi bağladığınızda bir laptoptan farksız hale gelen tabletler iş ve eğlenceyi bir araya getiriyor hem de kullanıcıların maliyetlerini aşağı çekmesini sağlıyor. Tablet dediğimizde sektörde çok da fazla marka yok aslında, ancak son yıllarda adını sıkça duyduğumuz Huawei her yıl pek çok farklı tablet modeliyle kullanıcıların karşısına çıkıyor. Türkiye'ye girdiği ilk yıllar daha çok telefonlarıyla tanıdığımız Huawei yıldan yıla ürün yelpazesini de genişleterek akıllı saatlerden akıllı bilekliğe, kulaklıklardan dizüstü bilgisayar ve monitör gibi farklı alanlarda çözümler üretti. Özellikle de dizüstü bilgisayar tarafında Huawei'nin pazar payı yıldan yıla iyice arttı. Tablet tarafında da iddiası olan şirketin MatePad SE modeli bir tabletten beklediğiniz pek çok özelliğe sahip gelişmiş bir model. Bu videoyu yayına aldığım günlerde de 4499 TL'lik bir fiyat etiketine sahipti ve bu fiyatta ürünü rakip modellerden ayrıştıran önemli bir özellik bence. Cihazın teknik özelliklerine yakından bakmadan önce tasarımına odaklanalım. MatePad SE 10.4 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Bu büyük ekrana karşın öyle ağır bir cihaz olduğunu da düşünmeyin. 440 gram ağırlığıyla bence göründüğünden çok daha hafif bir yapıda bir tablet kullanıyoruz. Bu hafif yapı ince tasarımla bütünleşmiş ve mikro kavisli orta çerçeve tasarımı da elde tutuş hissi bakımından büyük rahatlık sağlıyor. Evde, ofiste ya da dış mekanda tablet elimize aldığımızda elbette ergonomi öncelikli bir konu haline geliyor. Bu açıdan MatePad SE tasarımı ve hafif yapısıyla geçer not alıyor. Pürüzsüz köşeleri ve kumlanmış metal tasarımı ile birlikte bu cihazın sağladığı bir başka önemli avantaj da dayanıklı yapısı oluyor. Günlük koşturma içinde telefonlarımızı ne kadar sık düşürdüğümüzü tahmin ederseniz bu durum tabletlerde de hiç azımsanacak gibi değil. Telefonların iki katından fazla ağır olan bu ürünlerin düşme olasılığı elbette telefonlara kıyasla çok daha yüksek. Bu noktada cihazın darbelere karşı olabildiğince dayanıklı olması kritik önemde. Bu açıdan bakınca Huawei'nin bu noktayı atlamadığı görülüyor. Yüksek kalitede malzemeden üretilen MatePad SE'nin gövdesi kazara düşme veya üzerine oturma gibi günlük hayatta ara sıra karşılaşılan durumlar söz konusu olduğunda zayıflık göstermiyor. Bu da haliyle MatePad SE'nin tasarım tarafında sağladığı bir başka önemli avantaj oluyor.
Şimdi de ekrana yakından bakalım. Az önce belirttiğim gibi 10.4 inç büyüklüğünde bir ekranımız var. 2000'e 1200 piksel çözünürlük sunan bu Full View ekran 1200'e bir kontrast oranı sunuyor. Bu yüksek kontrast oranıyla birlikte ekrana gelen görüntüler hem oldukça canlı hem de detayların fazlaca belirgin olduğu zengin bir görsel deneyim elde ediliyor. 5000 TL'nin altına satılan bir tablet için oldukça iddialı özellikler bunlar tabi. Fiyat kısmına da zaten videomun sonunda ayrıca geleceğim. Ekran gövde oranı %83 seviyelerinde olan tablette ekran başına düşen piksel yoğunluğu ise 225 ppi. Ekrandan bahsediyorsak elbette göz sağlığını da düşünmeden edemeyiz. Uzun saatler ekran başında vakit geçiren, akşamları uyumadan tabletinde okuma yapan ya da film veya dizi izleyenler aslında sürekli ekranlardan yayılan zararlı mavi ışığa maruz kalıyor. Kullanım sırasında belki fark etmiyoruz ama aslında bu zararlı ışık hem gözleri yoruyor ve hem de gün geçtikçe göz sağlığımızı daha da yıpratıyor. MatePad SE'nin ekranı ise diğer Huawei ürünlerinde olduğu gibi özel bir filtreye sahip. Bu nedenle ekran ayarlarından erişebileceğiniz göz konforu ve e-kitap gibi modları kullanmayı ihmal etmeyin. Zararlı mavi ışın etkilerini iyiden iyiye azaltan bu özel 2K ekran ortam ışığına bakarak parlaklık seviyesini de otomatik olarak ayarlamayı ihmal etmiyor. Böylece dış mekanda bolca güneşin olduğu bir noktada veya daha loş ışığın bulunduğu bir ortamda bulunduğunuzda tablet ekranı optimum parlaklık seviyesini kendi belirliyor ve gözler için en doğru parlaklığı sağlamaya çalışıyor. Tüm bunlar da tableti kullanırken konfordan ödün vermememizi sağlıyor. MatePad SE'nin bu gelişmiş ekranına stereo ses desteği de eşlik ediyor. Hilton 8.0 teknolojisiyle tasarlanan çift simetrik hoparlör sistemi işini gayet iyi yapıyor. Bu teknoloji sayesinde surround ses alanı genişletilebilirken insan sesini geliştirerek de her aramayı, izlediğiniz filmdeki en anlaşılmayacak cümleleri veya toplantılarınızdaki her ayrıntıyı kristal netliğinde işitme şansınız oluyor. İşlemci noktasında MatePad SE'ye 6 nanometre sürecinde üretilen Qualcomm'un Snapdragon 680 çipi güç veriyor. Bu seviyede bir tablet için uygun bir işlemci ve yüklediğiniz hemen her oyun ve uygulamayı sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Bu işlemciye Adreno 610 GPU da eşlik ediyor. CPU ve GPU'dan da bahsettiğimize göre şimdi MatePad SE ile biraz oyun keyfi yapalım.
MatePad SE yüksek performanslı bir antene sahip. Böylece internete eriştiğinizde güvenli ve stabil bir kullanım mümkün olurken güçlendirilmiş bir kablosuz bağlantı performansı da elde ediliyor. Yeni MatePad Harmony OS 3 yüklü olarak kutusundan çıkıyor. Bu gelişmiş yazılım hem donanımımızı daha verimli bir şekilde kullanmamızı sağlıyor hem de sade arayüzüyle de aradığımızı kolayca bulup kişiselleştirme noktasında da yine bize büyük bir esneklik kazandırıyor. App Gallery, Huawei'nin uzun zamandır üzerine çalıştığı ve epey yol kat ettiği büyük bir uygulama mağazasına dönüştü. Tıpkı Huawei telefonlarda olduğu gibi MatePad SE'de de bankacılık uygulamaları dahil artık arama yaptığınızda pek çok uygulamaya kolayca ulaşabiliyorsunuz. Benzer şekilde Petal Search'ü kullanarak da uygulamalar dahil farklı kategorilerde aradığınız pek çok şeye de yine kolayca erişme şansınız var. Uygulamalardan söz açılmışken Google servisleriyle ilgili de önemli bir hatırlatma yapayım. Huawei cihazlarda Google servis uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. G-Space ismindeki uygulamayı App Gallery üzerinden cihazınıza indirdikten sonra Google Play Store üzerinden hesabınıza erişiyorsunuz. Sonrasında da tıpkı diğer Android cihazlarda olduğu gibi herhangi bir uygulamayı yine Google Play Store üzerinden tabii ki indirebiliyorsunuz. YouTube dahil aklınıza ne gelirse MatePad SE'ye yükleyebilirsiniz. Böylece acaba şu an şu uygulama çalışıyor mu gibi aklınıza herhangi bir soru takılmasına da gerek kalmıyor. Ancak şunu da belirtmem gerekiyor. G-Space üzerinden indirilen her uygulamada açıkçası sorunsuz çalışmıyor ve bazı uygulamalar özelinde sorun yaşanabiliyor. Ama genel olarak iş gören bir çözüm olduğunu söyleyebilirim. Bir Huawei cihaz kullanıyorsanız diğer ekosistem ürünlerine bağlanmak hem çok kolay hem de kurulan bağlantı ile daha gelişmiş bir kullanıcı deneyimi elde edebiliyorsunuz. Ekranın sağ üst kısmından aşağı doğru kaydırma yaptığınızda süper cihaz özelliğini göreceksiniz. İşte bu özellik üzerinden çevrenizdeki diğer Huawei cihazlara hızlıca bağlanabiliyorsunuz. Harmony OS kullanışlı pek çok özelliğe sahip, bunlardan biri de çoklu pencere özelliği.
Birden çok işi aynı anda yapmak için gerçekten fazlasıyla iş görüyor. Kayan pencere, bölünmüş ekran görünümü veya her ikisini de kullanarak tek seferde birden çok uygulama açabilirsiniz. Bu özelliği kullanabilmek için parmağınızı sağ veya sol kenardan içeriye doğru kaydırmanız yeterli. Bir yandan fotoğraflarınıza bakarken diğer yandan webde gezinmeye devam edebilirsiniz. Ekranı daha da kullanışlı hale getirmek de mümkün. Bunun için de servis araçlarından yararlanıyoruz. Ekranı iki parmağınıza dokunup kaldırdığınızda ekranın özelleştirebildiğini görüyoruz. Duvar kağıdı, geçişler ve başlangıç ekranı gibi ayarlara da yine buradan erişebiliyoruz. Burada asıl dikkatinizi çekmek istediğim tabii ki servis araçları yani widget kısmı. Bu bölüme girerek ihtiyacımız olan widgetları ana ekrana taşıyabiliyoruz. Hava durumu, galeri, hızlı arama dahil pek çok widget arasından seçim yapabiliyoruz. Bu widgetları istediğimiz şekilde kümelendirmek de yine iyi düşünülmüş. MatePad SE ebeveynleri de unutmamış ve çocuk köşesi adı altında özel bir bölüm açmış. Bu uygulama tablette gezinmeyi her yaştan çocuk için güvenli ve eğlenceli bir hale getiriyor. Tableti çocuğunuza bırakacağınız zaman bu uygulamayı açabilirsiniz. Böylece çocuğunuz hem izniniz olmadan uygulamadan çıkamaz hem de oyun oynatıp atıyorum boyama yapabilir, çizim yapabilir. Yani kısacası tabletinizde güvenli bir şekilde güzel zaman geçirebilir. Aynı zamanda güvenlik ve gizlilik noktasında da MatePad SE kullanıcıların işine yarayacak bir dizi özelliğe sahip. Uygulama kilidi özelliğiyle herhangi bir uygulamayı şifreleyebilir ve sadece şifreyi bilen kişi olarak uygulamaya girebilirsiniz. Şifre kasası ile de şifrelerinizi tek çatı altında korumaya alırken dosya kasası ile de önemli dosyalarınızı şifreleyebilirsiniz. Gizlilik ayarı üzerinden de kullanmakta olduğunuz uygulamaların hangi izinleri kullandığını tek tek görebiliyorsunuz. Gizlilik ayarına ilk girdiğinizde karşınıza bazı barlar çıkıyor. Burada uygulamaların ne ölçekte izinleri olduğunu da zaten bir bakışta görülüyor. Bu uygulamalara dokunarak hangi izinlere sahip olduğuna bakabilirsiniz ve vermek istemediğiniz izni de kolayca kaldırabilirsiniz. MatePad SE videonun başına söylediğim gibi 4499 TL'lik bir fiyat etiketine sahip ve Türkiye'de satışta. Hemen her şeyin cepleri fena halde yaktığı bu günlerde bence bu seviyede bir tablet için uygun fiyat diyebilirim. Bu videomuzda Huawei'nin uygun fiyatlı yeni tableti MatePad SE'yi yakından tanımaya çalıştık. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.